Değerli dostlar, yeni bir programla karşınızdayız. Bugün de ne diyoruz? Profesör Doktor Ahmet Karabulut ile Kalbini Sev diyoruz. Bugün seçtiğim konu başlığında biz yine dönüp dolaşıp kalp damarlarına geldik. Biliyorsunuz önceki programlarda bir farklı konu başlıklarından biraz bahsetmeye çalıştım. Cinsel sağlık dedik, depresyon dedik, çay kahve dedik. Yani bakıldığında farklı konu başlıklarını konuşmaya çalıştık. Ama tabii ki ana şeyimiz dönüp dolaşıp biz girişimsel kardiyolog olarak kalp damarlarını konuşmayı biz çok seviyoruz. Damarlar ne şekilde açılır, ne şekilde tedavi edilir. Bugün de aşırı kireçli taşlaşmış damarları nasıl açalım, nasıl açılır? Yani bu konu başlığını konuşmak istiyorum. Çünkü bu özel bir başlık. Hani bakıldığında hep şey derler, işte ben gittim, damarım tıkalıydı, balon stent yapıldı, açıldı. Yani herkesin damar hastalığı bu şekilde bu kadar basit olmuyor. Yani bazı kişilerde hani bakıldığında mesela biz kişileri anjiyoya alıyoruz, daha görüntüleme yapmadan röntgen cihazı altında bakıyoruz. Damar komple belli, komple kireçlenmiş, komple taşlaşmış, kalsifikasyon dediğimiz. Ve gerçekten bu şekilde taşlaşmış olan damarlar, darlıklarını açmak oldukça zor oluyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Siz bir kez damardaki darlığı zor geçiyorsunuz. Geçtikten sonra mesela balonu şişiriyorsunuz, balonu açmıyor. Balonu açmıyor. Balona bir miktar açtınız, stenti koyuyorsunuz, stenti şişiriyorsunuz. Stentin açılmasına izin vermiyor bu kireç, bu taş. Ve stenti iyi şekilde açamadığınızda ne oluyor? Bu sefer koyduğunuz stent tekrar tıkanıyor. İşler sarpa sarıyor bakıldığında. Ve şöyle söyleyeyim, bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Bu dişler arasında böyle diş taşları böyle birikir ya, böyle hani bakıldığında böyle ve bazen böyle iğne gibi keskindir şey olarak ve siz kendiniz de alamazsınız. Ne yaparsınız? Gidip diş taşı temizliği yaparsınız. İşte makinelerle vesaire ya da böyle sivri uçlu bazı cihazlarla onları kazırlar. İşte damar içerisinde aynen oluşan bu kalsifikasyon dediğimiz kireçli damarlar da bu şekilde oluyor. Aynen böyle çok sert oluyor, uçları keskin oluyor. Mesela oraya balonla gidiyorsunuz, balonu şişiriyorsunuz, balonu patlatıyor. Balonu patlatıyor, o şekilde oluyor. Peki bunların tedavisi nasıl? Bunların tedavisinde biz teknolojinin nimetlerinden biraz faydalanıyoruz. Bunlara birazcık daha farklı yaklaşıyoruz. Ne yapıyoruz? Bu genel olarak kalpteki de olsun ya da bacak damarlarında olsun temel yaklaşım şu: oradaki kireci bir şekilde kırmak. Kireci kırmak ve orada oluşan taşlaşmış bölgeyi bir şekilde tıraşlamak. Ve burada bizim en çok kullandığımız iki tane cihazımız var. Cihazlardan bir tanesi Özellikle kalp için kullandığımız rotablatör dediğimiz bir cihaz var. Aterektomi cihazı dediğimiz. Bu böyle bıçaklı bir cihaz koyduğunuzda şöyle dönerek dönerek hızlı bir şekilde, çok da dönerek ne yapıyor? Küçük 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 tıraşlama sağlıyor. Küçük tıraşlamayla beraber ne yapıyor? Oradaki tıraşladığınız bölgenin açılmasını ve oradaki kireçlenmenin kırılmasını sağlıyor. Bu tedavi şekli bacak damarlarında da var ve bacak damarlarında direksiyonel aterektomi dediğimiz tek taraflı bıçak da var. Mesela siz oradaki kireçli damar, bacak damarları biraz daha büyük ve orada oluşan bu taşlaşmış bölgeler daha büyük oluyor. Mesela o bölgeye doğru siz bıçağı yönlendiriyorsunuz. Ufak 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 kesiyle beraber onu alıp geri çıkartıyorsunuz. Yani bu tıraşladığınız şeyi de özellikle bacak damarları için diyorum, orada bırakmıyorsunuz. Orada bırakmıyorsunuz. Oradaki cihazla beraber geri çıkarıyorsunuz. Çünkü orada bıraksanız ne olacak? Aşağı emboli atacak. Yani bir tanesi kullandığınız cihaz aterektomi ya da rotablatör. İşte kalp için Rotapro diye bir firmanın cihazı var. Farklı farklı firmalarda var ama en çok şu anda kullandığımız kalp için Rotapro kullanıyoruz. Onun dışında bir de özellikle bu böbrek taşında taş kırmayla ilgili kullanılan bir ses sinyalleri var. Litotripsi dediğimiz. Bu artık damarlar içinde kullanılıyor ve şu anda piyasada Shockwave diye bir cihazımız var. Yine balon şeklinde özellikle damar cidarı etrafı tam kireçli olanlarda, taşlaşmış olanlarda ve balon ya da stentle beraber o damarın açılması mümkün olmayan durumlarda biz o balonla oraya gidiliyor ve ne yapılıyor? Oradan ses dalgaları vererek oradaki komple kireçli bölge kırılıyor. Kireçli bölge kırıldıktan sonra da o damarın balonla genişleme imkanı oluyor ve konulan stent optimal açıldığı için uzun vadeli tekrar tıkanma riski oldukça düşük oluyor. Yani en çok kullandığımız uzun süre kireçli damarlarda bir aterektomi cihazı ya da rotablatör dediğimiz cihaz, diğeri de piyasada shockwave olarak var. Litotripsi cihazı gerçekten oldukça faydalı. Bunun dışında özellikle bu yine kireçli damarları birazcık hazırlamak için bıçaklı balon ya da scoring balon dediğimiz telli balonlarla kullanıp stent takmaya hazırlayabiliyoruz. Özellikle kalpteki kireçli damarlarda amaç şu, damarı stent takmaya hazırlamak. Yani siz bir şekilde bıçaklı balon, işte telli balon kullanıyorsunuz, olmuyor. Shockwave ile ses dalgaları gönderip dağıtıyorsunuz ya da rotablatör cihazıyla tıraşlama yapıyorsunuz. Damarı iyice genişlemeye uygun hale getiriyorsunuz. Ondan sonra balon uygulayıp stent koyup tam açık sağlıyorsunuz.
Bacak damarlarında ise olay biraz daha farklı. Bacak damarlarında özellikle bu uyluk bölgesindeki damarlarda biz daha çok şey yapıyoruz. Balon yapıyoruz. Yani balon yeterli olduğu durumda stent takmıyoruz. Bunlarda da aterektomi yapıyorsunuz ya da shockwave yapıyorsunuz. Ondan sonra da balon yapıp ilaçlı balon uyguluyorsunuz. Yani yine damarı optimal bir hale getirmek için. Çünkü siz özellikle bacak damar tıkanıklarında eğer çok aşırı bir kalsifikasyon, kireçlenme varsa siz bu işlemleri yapmadan balon yaptığınızda ne oluyor? Damarın yapısı zaten çat diye çatlıyor. Ondan sonra damarda ufak yırtıklar meydana geliyor. Ediyor, ne yapıyor? Ondan sonra stent takmak bacak için kaçınılmaz hale geliyor. Bu başlıkları şunun için özellikle ben söylemek istedim. Tabii bunlar hani hekimin bileceği farklı tedavi şekilleri ama özellikle çok aşırı kireçli damarları olanlarda ve iyi tedavi edilmemiş kişilerde bunlar hastane hastane dolaşıp ilaçla idare edin diyen çok merkezler var ve kişiler bu şekilde çok aşırı yoğun kireçli damarların tedavisini artık ilaçla idare etmek olduğunu düşünüyor. Bu tür hastalıklarda da bu tür aşırı kireçlenmiş damarlarda da bir tedavi şeklinin olduğunu, teknolojinin yanımızda olduğunu bilmemiz lazım. Tabii buradaki eksiklik yani nedir? Maalesef cihazlar oldukça maliyetli, pahalı cihazlar ve şu anda hani bakıldığında bazı özel sigortalar tabii çoğunluğunu ödüyor ama çoğumuz hani Sosyal Güvenlik Kurumu üzerinden işlemleri yapmaya çalıştığımız için Sosyal Güvenlik Kurumu üzerinden işlem yapıldığında maalesef bunlara ciddi farklar çıkıyor. Ama şu var, özellikle aşırı kireçli damarlarda da bu bahsettiğim teknolojik cihazlar olmadan da yapılan işlemler uzun vadeli çok iyi olmuyor. O açıdan biz günü kurtarmak yerine uzun vadeli tedaviyle daha iyi sonuçlar alabileceğimiz tedavi şekillerini, tedavi stratejilerini uygulamak istiyoruz. Bu konuda da teknoloji yanımızda, biz teknolojiyi mutlaka kullanalım diyoruz. Bu şekilde bugünkü programın sonuna geldik. Aşırı kireçli, aşırı taşlaşmış hem kalp olsun hem bacak damarları olsun. Bunlar da bir şekilde tedavi olamamışsanız, ilaçla idare etmeye çalışıyorsanız bunlarda da teknolojinin getirdiği yeni cihazlarla bir tedavi şansı olabileceğini bu programda ben size anlatmak istedim. Bir sonraki programda yine görüşelim diyoruz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın diyoruz.